Herkese merhaba, ben Melike. 24 yaşındayım. Berlin'de yaşıyorum. Yeni yaşıyorum diyebilirim. Berlin'e birkaç ay önce geldim. Neden Berlin'deyim? Ondan biraz bahsetmek istiyorum. Berlin'e aslında biraz okulum dolayısıyla geldim. Okulda okuduğum bölümden ötürü ve okuduğum okuldan dolayı Almanca öğrenip burada okumaya tekrar başladım. Endüstri mühendisliği yüksek lisansı yapıyorum Berlin Teknik Üniversitesi'nde. Peki buraya gelmemi sağlayan okul hangisiydi derseniz de Türk Alman Üniversitesi'ydi. Türk Alman Üniversitesi vakıf destekli bir devlet üniversitesi. Bu vakıf Almanya'daki kültürel bağlantıyı sağlayan önemli vakıflardan olan DAAD kurumu. Bu kurumla beraber aslında bir nevi yönetim sistemi Türklere aitken okul, dersler, ders programları gibi konular Almanya tarafına ait oluyor. İlk Türk Alman Üniversitesi'ni kazandığımda şöyle bir süreç geçirmiştim. Önüme puanım geldi. O zaman sanırım 28.000'e girmiştim. 28.000'de birçok seçeneğim vardı. 2016 yılıydı. Türk Alman Üniversitesi de bunlardan biriydi. 2014 yılında kurulduğunu gördüm. Daha sonra ne yapabiliriz diye düşündüm. Çeşitli araştırmalar yaptı. Hocamın bir öğrencisi Türk Alman Üniversitesi'nde okuyormuş. Bu nedenle onunla birlikte telefonla arayıp kendisiyle konuştuk. Türk Alman Üniversitesi'ni seçmem gerektiğini ve bana çok katkısı olacağını söylemişti ki öyle de oldu bence. Teşekkür ederim ona burada. İlk başta işte dediğim gibi hocayla ve öğrencisiyle konuştum. Seçimimi yaptım. Sonuçlar geldi. Türk Alman Üniversitesi'ni kazanmıştım. O zamanlar Türk Alman Üniversitesi çok bilinmediği için hemen bir üstünde Marmara Üniversitesi vardı ve onu çok istiyordum. Fakat o tutmadı ama iyi ki tutmamış. <laughs> Bunu da söyleyebilirim. Türk Alman Üniversitesi'ni kazandım. İlk ailemle birlikte bir gezmek için gittik. İlk gittiğimizde arabada ses çıkmıyor. Çıt yok. Herkes bir bakıyor etrafına. Dediler güzelmiş, iyiymiş, güzel üniversite, geleceği güzel falan. Herkes birbirini avutuyor ama gittiğimiz, gördüğümüz şey baraka falan. <laughs> Daha sonrasında bir tane hazırlık binası yeni yapılmıştı. Tamamen köyün içinde bir yerde. Ben biraz lisemden dolayı da aslında bu şeye alışığım. Lisem de benim köyün içindeydi. O yüzden çok yadırgamadım. Onun dışında Beykoz'da konumu bence harika. Ben Beykoz'u hala çok seviyorum. Hala da orada ileride emekli hayatı sürmeyi düşünebilirim.
Daha sonrasında gittik, yurt aradık. Yurt hiçbir şekilde bulamadım. Uzun bir süre yurt aradım. Beykoz'dan Kadıköy'e kadar her yurdu gezmişimdir. Tabii ilk defa geldiğim için de hem uygun fiyatlı hem de konum olarak iyi bir konumda bulmak istiyordum. Paşabahçe'de bir yurda yerleştim. Yaklaşık bir yıl kadar orada kaldım. Çok güzel miydi derseniz idare ederdi. Bütçesel olarak çok pahalı geliyordu. Birkaç arkadaşımla anlaştım, kafam uyuştu. Yine onlarla yurtta ve aynı bölümdeymişiz aslında. Orada tanıştık. Onlarla beraber eve çıktım. Ev hayatına daha kolay adapte oldum. Çünkü aile evinden çıktığınızda kendi düzeniniz olması güzel bir şey. Mutfak eşyaları vesaire. Evler o zaman bu kadar pahalı değildi İstanbul'da. Yani 3 kişi eve çıkmamız bizim için tabii daha avantajlıydı. Ama şu anda da herkesten duyuyorum. Beni arayan da çok oluyor. Yurt bulmak çok zor biliyorum. Eve çıkmak mantıklı ama şu an çok pahalı. Sizi çok iyi anlayabiliyorum. Umarım en kısa sürede okula genel bir öğrenci yurdu yapılır. Konaklamadan sonra bahsedebileceğim Türk Alman Üniversitesi'nde hazırlık sürecinden biraz bahsedebilirim. Başladığımda ben Almancayı bilmiyordum. Lisede, devlet lisesinde okuduğum için gelişmiş bir Almanca seviyesinde ders görmedim. Basic A1 seviyesinde bir Almancaydı. Almanca öğrenmeye başladığımda evet biraz zorlandım ama haftanın 5 günü Almanca görüyorsunuz. Dinleme, yazma, okuma, konuşma, bunların hepsine pratik yapabiliyorsunuz ve bu çok önemli bir şey dil öğrenirken. Benim biraz dil öğrenme konusunda sıkıntılarım oldu. Ben biraz daha çalışarak öğrenen bir insanım. O nedenle alışma sürecimle birlikte zorlandım. Hazırlık sınıfını 1,5 yılda bitirdim. Ama 1,5 yılın sonunda gerçekten Almanca bildiğimi çok net bir şekilde hissediyordum. Zaten belirli bir süreden sonra artık sizlere katılabilecek bir şey kalmıyor ve sizin o sınava yönelik çalışmanız gerekiyor. Benim dönemimde ben DSH sınavına girdim. Belirli konulara belirli şekillerde çalıştığınızda geçebildiğiniz bir sınavdı ve buna yönelik de gerçekten iyi bir şekilde çalıştım. Almancamı iyi bir şekilde, iyi bir seviyeye getirerek DSH sınavını geçtim ve bölüme geçtim. Bölüme geçtiğinizde mühendislik anlamında %100 Almanca işlediğiniz için dersleri Almancayı biliyor olmanız gerekiyor iyi bir seviyede. İyi bir seviyede Almancanın size getirisi çok fazla olacaktır derslerde.
Bazen gerçekleri konuşmak <laughs> gerekirse konuşma sunum yaptığınızda gerçekten çok önemli. Ama yani Türkiye'de okuduğumuz için konuşma pratiğini çok yapamadığımızdan ben buraya geldiğimde çok eksik olduğumu bu konuda hissettim. Ama tabii ki bu da geliştirilemeyecek bir konu değil. Türkiye'de çok fazla Alman kulüpleri var ve bu şekilde de belki geliştirilebilir. Ben denemedim ama denenmeli bence. Onun dışında derslerde genelde %100 Almanca olduğu için zaten iyi bir seviyede Almancanız olması gerekiyor. Ama elbette dersler günlük Almanca değil. Günlük Almanca olmadığı için çok fazla teknik kelime ezberlemeniz, kelime öğrenmeniz ve biraz daha akademik Almanca'ya hakim olmanız gerekiyor. Bunu da zaten hazırlık sürecinde hocalarınız size sağlıyor oluyor. Onun dışında diğer bölümlere baktığımızda mühendislik dışındaki bölümlerde mesela hukukta yaklaşık %30 Almanca deniyor. Fakat %30'luk bir Almanca değil, aslında %50, %60'lara kadar çıktığını söyleyen birçok arkadaşım var. O bölümlerde de iyi bir seviyede Almanca biliyor olmanız önemli. Bu okulun bana kattığı en güzel şeylerden biri kalmama rağmen stajyerim gerçekten iyiydi. Bu stajyerlerimden, stajda neler yaptığımdan vesaire bunları daha sonra bahsetmek istiyorum. Daha sonraki videolarda bahsedeceğim. Almanca ne kadar zor bir dil olursa olsun çalışmayla ben her türlü öğrenilebileceğini düşünüyorum ki bunun kanıtı benim. Çalışarak yapılabiliyormuş, yaptım. Şu an buradayım, Berlin'deyim. Bana çok fazla katkısı olduğunu düşünüyorum okulun. Öncelikle Almanca aldığım dil belgesi zaten bana birçok kapıyı açan şeydi. Aslında hayatımda birçok şeyi yönlendiren şey Türk-Alman'a girmem oldu. Şu anda mutluyum. Benim amacım hani işe atlamak değildi buraya gelirken. İş de bir seçenek, öğrencilik de bir seçenek. Hiç Almanca bilmiyorsanız İngilizce ile beraber de buradaki üniversitelere başvurabilirsiniz. Bunun çok fazla örneği var. Ben Almanca bildiğim için Almanca dil belgemi kullanarak buraya geldim. Almanca bir bölüm okuyorum. Yeni insanlarla tanışıyorum. Yeni ortamlarda bulunuyorum. Güzel yerleri geziyorum. Tarihi öğreniyorum. Bu konuda çok meraklıydım. Bunu elde etme şansı buldum. Umarım eğer böyle bir hedefiniz varsa siz de gerçekleştirebilirsiniz. Bunun dışında herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.